Keles de Adem abinin çiftliğindeyiz.
Hasan Usta videoya mı alıyorsun?
Evet.
Dağ başında çiftlik hesabı, oğlak, koyun, kuzu.
Burası nere?
Nasıl?
Keles mi? Bura nere?
Keles, keles.
Keles.
Keles. Bıyıklı Alan köyü.
Bıyıklı Alan köyü?
Bağlar çiftliği burası.
Bağlar Çiftliği.
Evet.
Sen kimsin?
Ben Adem.
Adem.
Adem Ağrış.
Adem Maviş.
Ağrış.
Ağriş.
Yallah derler sülale olarak. Hani laka.
Ha, Yağla sülalesinden Adem.
He.
Mehmet Bey kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin, sabah geldin.
Ne hayır, nereden geldin? Ne iş yapan buralarda sen?
Kerme temizliyoruz şu anda.
Ne ne ne?
Kerme temizliyoruz.
Bugün ayın kaçı?
Bugün ayın sekizi.
Hangi sekiz?
sekiz Mart iki bin on beş.
iki bin on beşin Mart ayının sekizi. Sen bu işlerden anlıyorsun maşallah.
Her işten anlarız biz.
<laughs> Nazar değmesin inşallah.
Amin cümlemize.
Arkandaki kim?
Arkamdaki de Mehmet arkadaş.
Ben de Mehmet. Yıldız.
Neresi Mehmet abi?
Buralı Keles Armanalan köyü.
Ha, yoruldun mu biraz?
Birazcık.
Yemek yemedin ama gene yoruluyorsun.
Oluyor o kadar.
İyi. Bayağı televizyon gibi çekiyor bu da. Yoruldun mu? <clears throat>
Şimdi tamam, traktörünü yerler bunlar bak. Benim arabaya iki milyar zarar açtılar onlar.
Yapmaya? Nasıl yapıyorlar onu?
Abi geçen sene arabanın altını girip altını yiyorlar. Bu kablolarını.
Kabloları yemişler. Vay keratalar vay.
Yani o da şey pahalıymış onlar.
Muhafaza etmek lazım demek ki. Anam anam anam, oğlaklara bak maşallah maşallah maşallah. İki dakikalık video oldu. Gel. Bunlar kaçmışlar aradan. Ha. Hoş hoş. Pis, pis, pis. Vay kerata vay.